Bugün gizemli stratejisi açacağız. Çok heyecanlandık. Bugün sizlerle birlikte gizemli stratejisi açacağız. Yarın şeydi. Yarın görevi. Tamam. Bunlar güçlü. Evet, güçlüler. Ama oynuyoruz. Şöyle abi. Kaçmamız lazım. Arkadaşlar kırmızı çok fazla verebiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşlar ultisi öyle basıyor ki. Yani, yani iyi basıyor yani. Aldım beş kişi kaldı. Birazdan dört kişi kalırsa alacağız gizem sitesini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapacak bu kadar da. Ama önce arkadaşlar çok heyecanlandım ha. Aa, aa, arkadaşlar e, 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 yani kırmızı kanalı var. Ama arkadaşlar e, ben ben de sonra çal çal sonra seksen altı abone. Abi siz ne anlarsınız ya? Siz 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 çukura ilgi mi getirdiniz bilmiyorum ki. Tara var arkadaşlar. Ya boş boş ultimi bastım var ya. Gideceğim. Ha, Tara. Abi şimdi öldürdük. Şimdi biraz tabii atacağız. Çok heyecanlandım. Ah, arkadaşlar birazdan da kalsın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ağızdan açıyoruz. Hadi bismillah. Karakter çıktı arkadaşlar. Vallahi billahi biz, Bismillahirrahmanirrahim dedim, karakter çıktı. Gerçekten. Arkadaşlar şu an şu an kaç karakterim oldu? Çok güzel. Aa, arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ka karakter çıktı. Neyse. Esnas.
Ve A ve ve arkadaşlar bugün yeni bir karakter açtık videoda. Şu şu şimdi bir maçta oynayacağız. Kas bugün de kas hediyesi açılmasın. Hatta Mace oynayacağız. Hadi ya. Ay. Şimdi üç saat bekle. Çok iyi. Heh, oldu oldu be. Kö ne? Şun, şunu sen ne yaptın ya? Daha daha yeni, yeni base açtık. Sen bir de yakın hesaplaşma, yok oymuş, yok buymuş. Sesini oynayalım. Şunlar güçlü. Oo, Meeple var. Arkadaşlar bunun karakter bende var. Şu anda daha yirmi dörttüm. Şimdi yirmi beş oldu. A A Arkadaşlar kalp desene Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Şimdi çıkacak. Tabii ki her, her zaman işe yaramayabilir ama belki ya yarar. Çünkü daha yeni maise açtık. Değil mi? Daha yeni maise açtım arkadaşlar. Dört kişi, Allah kahretsin. Şimdi şu anda benim benim biraz bulmam lazım.
Watch out, that's a fire hazard.
Çünkü, çünkü daha karakterimi yeni aldım. O şeyli var oğlum ya. Oy. Maise. Maise abim, ben seni şöyle bir elimi yapsam bekle. Uzakta var, uzakta. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç. Oğlum hadi lan. Allah oğlum sen ne ne yapıyorsun sen bana ya.
You better run.
Aferin ya. Aferin aferin. Çifte geldik. Kaos elli açacağım.
Watch out, that's a fire hazard.
Hızlı hızlı açacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bu arada yayında e, e, bir şey var.
Boom! That's how it's done. Now you see how it's done.
Ve şimdi kaos diye açacağız. Şimdi aç açıyorum. Aa, pardon pardon daha açmadım. Kaos diye açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Neymiş? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya süper nerede patladı. Aa, arkadaşlar ve, ve, ve videomuz bitti. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Aa, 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 hoşçakalın.